Evet kardeşler, akaidi ve imani hükümleri kavi ve sabit kılmakla meleke haline getiren ancak ibadettir. Evet, Allah'ın emirlerini yapmaktan ve nehilerinden sakınmaktan ibaret olan ibadetle. Bakın ibadet neymiş? Allah'ın emirlerini yapmak, yasaklarını yapmamak. İbadet işte. Teferruata lüzum yok. İçki içmemek neymiş? İbadet. Hırsızlık yapmamak? İbadet. Allah Allah. Yalan söylememek? İbadet. Adam sevap kazanıyor. Yalan söylememekle sevap kazanıyor. Bir de namazını kılsa dört dörtlük. Adam diyor ibadet yapamıyoruz hocam falan. İçki içer misin? Ağzıma koymadım. İşte ibadet yapıyorsun. Haram yer misin? Ağzıma koymam. İbadet yapıyorsun. Onun bunun bakmam. İbadet yapıyorsun. Bir namazı da kılsan belki de uçarsın. Adam yapma ya diyor. Tabii. Yani ibadet yapamamaktan sana diyor ki yani adam ya arsa var. Beton var, demir var, tuğla var. Bir iş uçturacaksın, evde olur, meydana çıkar. Adam o zaman şeyi geliyor. Ha ben demek ibadet yapıyormuşum. Farkında olmadan ibadet yapıyormuşum. Adama şey geliyor yani. Bir rahatlık geliyor. Dün akşam birisi geldi dersimize, sefte gelmiş adam. Yahu dedi çok rahatladım dedi. Çok değişik bir alem yaşadım bu akşam. Tabii kardeşim. Geçenlerde boğazım ağrıdı benim bir konuşmaktan. Burun boğaz doktoruna gittik. Beraberdik değil mi? Beraber. Sandıklı'da. Tabii adam baktı boğazıma şurada falan işte dedi. Dedi bu dedi meslek hastalığı deniyor bana dedi. Sen dedi o konuştuğun zaman karnından konuş dedi. <laughs> Buradan konuşma dedi dedim ya biz işkembeden konuşamıyoruz ulan. Falan filan neyse bana bir şeyler anlattı. Ben de ona bir şeyler anlattım filan. Dedim ki doktor bey, gerçi tabibe tıp dersi vermek fuzuliliktir. Ama teşhis-i illete yardım edecek noktaları söylemek hastanın vazifesidir deyince adam şöyle bir durdu. Üstadın sözü bu. Dedim bu söz Bediüzzaman'ın sözü. Bir daha söyledim Allah Allah diyor dedi. Ne kadar da heybet var sözde falan. Tabii bize baktıktan sonra bende de 23. söz vardı. Dedim doktor bey sen bana faydalı oldun. Ben de sana faydalı olmak istiyorum. Açtım. Bir ders okuduk orada. İnsan bu dünyada ne yapmaya gelmiş, vazifesi nedir? İşte ayaksız bir yılan gibi, gözsüz bir akrebe ve ayaksız bir yılana mağlup olan insana bir küçük kurttan ipeği giydiren, zehirli bir böcekten balı yediren onun iktidarı değil. Adam böyle diyor. Ondan sonra falan. Tabii kalktık dedim doktor bey borcumuz. Kardeşim dedi benim borcum ne kadar dedi. Siz söyleyin dedi. Siz bana dedi çok faydalı oldunuz. Dedi beni yarım saatten fazla başka bir alemde yaşattınız. Benim borcum neyse ben vereyim dedi. 55 milyon yazıyordu, para almadı adam.
Yani değerini takdir edecek tabii. Takdir etti adam. Evet. Demek evet Allah'ın emirlerini yapmaktan ve nehilerinden sakınmaktan ibaret olan ibadetle vicdani ve akli olan imani hükümler terbiye ve takviye edilmezse eserleri ve tesirleri zayıf kalır. Yani iman var fakat ibadet yapmaya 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 ne oluyor o iman? Artık hani marş arabayı basarsın kır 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 çalışmıyor yani. Akü boşalmış. Tabii. Geçenlerde bir yere götürdük böyle bir, gene böyle bir market, büyük bir markette ders yaptık. Personeli topladı oranın müdürü. Bayan çoğu bayan olsun. Açık saçık. Şimdi dedim, mesela dedim birisi der ki ya ben İslam'ın 5 şartından bir tanesini yapıyorum. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Ben şimdi Müslüman değil miyim? Soruyor. Kardeşim sen Müslümansın. Kelime-i şehadet getirdin. Ama tabii Müslümanlığın 5 tane şartından birini yaptın. Diğer şartlar olmadığı için tam olmuyor. Mesela kuru fasulye pişirmenin şartları var mı? Var mı? Var. Nedir? Tencere olacak, ocak olacak, işte yağ olacak, salça olacak, şu olacak, bu olacak. Güzel bir kuru fasulye pişer. Bütün şartları yaptıktan sonra. Bir tanesi de tencereye kuru fasulyeyi koymuş, diğer şartları yapmıyor. Çakıl taşı gibi orada duruyor. Kardeşim bu fasulye değil mi? Yenmez mi? Kardeşim bu fasulye, buyur ye. Afiyet olsun. Hepsi baktım biri birini türtüyor. Doğru, doğru, doğru. İnşallah biz de örtünürüz. <laughs> Ben onlara örtün demedim ama onlar anladılar yani. Hocam inşallah biz de örtünürüz. <laughs> Şart. Müslümansın. Ama şartlar yapılmadı mı? Kuru fasulyenin şartları yapılmadığı zaman nasıl yenecek bir fasulye olmuyorsa, Müslümanın da şartları yapmadığı zaman gerçek bir Müslüman olmuş olmuyor. Ha. Evet, demek ki evet Allah'ın emirlerini yapmaktan ve nehilerinden sakınmaktan ibaret olan ibadetle vicdani ve akli olan imani hükümler terbiye ve takviye edilmezse eserleri ve tesirleri zayıf kalır. Bu hale alemi İslam'ın hali hazırdaki vaziyeti şahittir. İslam aleminin vaziyeti diyor buna şahit. Ve keza ibadet dünya ve ahiret saadetlerine vesile olduğu gibi maaş ve maade yani dünya ve ahiret işlerini tanzime sebeptir. İbadetten insan dünya ve ahiret işlerine ne yapıyor? Tanzim etmiş oluyor. Her şeyde bir nizam. Yalan söylemiyor. Değil mi?
Haram yemiyor, rüşvet yemiyor. Efendim kimsenin aleyhinde bulunmuyor, kimsenin malını kötülemiyor. Bak bunlar hep ibadet. İbadetle ne oluyor? Cemiyette bir nizam sağlanmış oluyor. Ama bu yalancı, ondan alma benden al. İşte ben daha ucuz veririm. O yaşa yapar, şöyle yapar. Ona gitme bana gel. Böyle ne oluyor o zaman? Fitne, fesat, fücur oluyor yani. Ve şahsi ve manevi kemalata vasıtadır ibadet. Ve Halik ile abd arasında, Allah ile kul arasında pek yüksek bir nispet ve şerefli bir rabıtadır. Şerefli bir rabıta. Allahu Ekber diyor. Cenab-ı Hakk'ın bir anda huzurundasın. Ben şimdi Bursa valisini ziyarete gitsem, <laughs> göstermezler. Ne yapacaksın? Ya ziyaret. Vali babamız değil mi? Şey yaptırmazlar ya. Hele reis cumhur hiç ziyaret edemem. Ama bir anda hiç kimseye mani olmadan diyor bak. Manisiz, müdahalesiz, hailsiz, her anında, her yerde Cenab-ı Hakk'ı anabiliyorsun. Allah diyorsun bak. Peygamberden bile izin almaya lüzum yok Allah demek için. Yattığın yerde Allah'ım, Allah'ım, Allah, Allah bak. Hiç ya her halinde, her anda, her yerde. Ezel ebed malik olan Halik'ine sığınabilir, onun dergahına girebilir. Ne kadar güzel bir şey. Elhamdülillah şuraya bak. Allah'ın kullarıyız. Adam diyor ben işte genelkurmayın korumasıyım. Havaya giriyor böyle. Tabii. Sen nesin? Ben Allah'ın kuluyum. Allah'ın kuluyum. Allah'ın kuluyum. Ne kadar şeref değil mi? Kimsin lan? Allah'ın kuluyum. Kim oluyorsun sen? Allah'ın kulu oluyorum. <laughs> Ne güzel bir şey değil mi? Böyle sorarlar öyle deyin ha vallahi. Sen neci oluyorsun? Ben Allah'ın kulu oluyorum. <laughs> Ya bizim bir Galip abimiz var. Bir gün diyor motorla gidiyormuş. Bir köyden geçerken caminin imamı da namaz kıldırmış. O da öteki köye gidecekmiş. İşaret etmiş falan. Onu aldım diyor hocayı arkama. <laughs> Gidiyoruz. Bir soru sormuş hocaya. Hocam demiş Allah bizim neyimiz oluyor? <laughs> Deyince estağfurullah tövbe falan. <laughs> Ya desene Allah bizim halikimiz oluyor, sahibimiz oluyor, malikimiz oluyor, razıkımız oluyor, hamimiz oluyor. Desene. Bak bunlar gelmiyor aklına. Gelmiyor. Ayrı bir ilim bu. Ayrı bir ilim. Estağfurullah demiş. Sanki. Yani o böyle amcamın oğlu gibi bir şey.